Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Zengin babası kötü bir üvey anneyle evlendiğinde iki kızıyla birlikte eve yerleşti. Yüzleri güzel ve beyazdı ama yürekleri kötü ve acımasızdı. Ve sonra zavallı kız için zor bir zaman geldi. Sabahtan akşam geç saatlere kadar onu kirli işler yapmaya zorladılar. Su taşımak, ocağı ısıtmak, yemek pişirmek, bulaşıkları yıkamak ve çamaşır yıkamak. Üstelik, üvey kız kardeşler onu olabildiğince üzmek için ellerinden geleni yaptılar, onunla alay ettiler, küllere bezelye ve buğday döktüler ve oturup onları ayırmak zorunda kaldı. Akşam işten yorulduğunda yatakta değil, sobanın yanında yerde yatmak zorunda kaldı. Ve her zaman kül, toz ve kirli olduğu için kız kardeşler ona Külkedisi adını verdiler. Ancak bir gün kral, üç gün sürmesi gereken bir ziyafete başladı ve oğlunun kendisine bir gelin seçebilmesi için ülkenin bütün güzel kızlarını şölene çağırdı. Adı geçen iki kız kardeş kendilerinin de ziyafete gelebileceklerini öğrendiklerinde hemen giyinmeye ve süslenmeye başladılar. Külkedisi de dans etmeye gitmek istiyordu. Ancak üvey annesi gitmesine izin vermiyordu çünkü elbisesi ya da ayakkabısı yoktu ve kirliydi. Sonra kötü üvey anne küllerin arasına bir kase buğday döktü ve Külkedisi iki saat içinde toplarsa kız kardeşleriyle gidebileceğini söyledi. Külkedisi bahçeye çıktı ve ağladı. Ve sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi. Külün üzerinde hızla ilerledi ve gagalamaya başladılar ve böylece bir kasedeki bütün tahılları seçtiler. Bir saatten az bir sürede işlerini bitirdiler ve herkes geri döndü. Külkedisi üvey annesine bir kase getirdi, bayrama gidebileceğini düşünerek sevinmeye başladı. Ama üvey annesi yine de onu içeri almadı. Sırtını külkedisine döndü ve iki kızıyla birlikte baloya koştu. Evde kimse kalmayınca külkedisi yere oturdu ve kederle ağladı. Sonra iki beyaz güvercin uçtu, ardından bir sürü farklı kuş geldi ve elbiselerini ve ayakkabılarını fırlattılar, parlak ve hepsi altın. Hemen bu elbiseyi giydi ve gelinin yanına geldi. Üvey kardeşlerini ve üvey annesini gördüler ve bunun garip bir prenses olduğunu düşündüler, altın elbisesiyle çok güzeldi. Külkedisi olduğu asla aklına gelmedi. Prens onunla buluşmak için dışarı çıktı, elini tuttu ve dans etmeye başladılar. Ve külkedisini o kadar çok sevdi ki, başka bir kızla dans etmek istemedi. Akşama kadar dans etti ve eve dönmek üzereydi ama prens onu uğurlamak istedi. Bunun kimin güzel kızı olduğunu ve nerede yaşadığını bilmek istedi. Ancak külkedisi ondan kaçtı ve güvercinlik üzerine tırmandı.
Prens güvercinliği yok etmeyi emretti ama içinde kimse yoktu. Ve yakın hiçbir yerde güzel yabancısını bulamadı. Hiç kimse külkedisinin onu eve götüren güvercinler tarafından kurtarıldığını tahmin edemezdi. Prens üzüldü ve başı aşağı saraya gitti. Ve aniden bir ayakkabı gördü, kaldırdı, çok küçük ve zarifti ve tamamen saf altındı. Prens, külkedisi ondan kaçtığında, sol ayağındaki ayakkabının basamaklardan birinde kaldığını tahmin etti. Prens çok sevindi ve bu ayakkabının metresini ve kime yakıştığını bulmasını emretti, onunla evlenecek. Ebeveynler balodan döndüler, külkedisinin gömleğinin üzerinde kül üzerinde uyuduğunu ve sobanın yanında loş bir ışık yandığını gördüler. Her iki kız kardeş de yarın altın terliği giyecek kadar şanslı olacaklarını umarak odalarına gitti. Ertesi gün prens evlerine geldi ve müstakbel eşinin ayakkabısını denemek isteyen herkesin dışarı çıkması gerektiğini söyledi. İki kız kardeş çıktı ve üvey anne külkedisini eve kilitledi ve dışarı çıkmasına izin vermedi. Abla denedi, küçük bir ayakkabı. Küçük kız kardeş denedi, ayakkabı harika. Prens gitmek üzereydi ama külkedisi pencereden dışarı çıktı ve ona koştu. Ve bir ayakkabı giydi ve ona tam oturdu. Prens gözlerinin içine baktı ve onunla dans ettiği çok güzel kızı tanıdı. Külkedisini aldı, bir ata bindirdi ve onunla bir düğün oynamaya gitti. Ve kız kardeşlere ve üvey annelere evlerine kilitlenmelerini emretti ve asla oradan çıkmalarına izin vermedi. Kötülükleri ve aldatmacalarından dolayı bu şekilde cezalandırıldılar. Bir zamanlar hoş bir küçük kız varmış. Onu sadece gören herkese tatlı davrandı. Ama sevgili torununa ne vereceğini bile bilmeyen büyükannesi için en güzel ve en değerlisiydi. Bir keresinde ona kırmızı kadife bir şapka verdi. Ve bu şapka onun için çok uygun olduğu ve başka bir şey giymek istemediği için ona kırmızı başlıklı kız demeye başladılar. Bir keresinde annesi, büyük annesine bir parça pasta ve bir şişe şarap götürmek istedi. Hem hasta hem de zayıf olduğunu söylüyorlar, bu onun için iyi olacak. Annesine yoldan kaçmamasını emretti. Aksi takdirde düşüp şişeyi kıracak ve sonra büyükannesi hiçbir şey alamayacaktı. Ve büyükannesine geldiğinde ona merhaba demeyi unutmasın diye. Kırmızı başlıklı kız itaat etti, hediyeleri aldı ve yola çıktı. Ve büyükannem zaten ormanın arkasında, köyden yarım saatlik yürüyüş mesafesinde yaşıyordu.
Ve kırmızı başlıklı kız ormana girer girmez bir kurtla karşılaştı. Ancak kız, onun ne tür bir vahşi canavar olduğunu bilmiyordu ve ondan hiç de korkmuyordu. Kibarca selamladı. Kurt da çok terbiyeli davrandı. Bu yüzden kırmızı başlıklı kız kurda sevgili büyükannesine hediyeler getirdiğini söyledi. Ve büyükannesinin evine nasıl gideceğini söylerken, kurt kendi kendine sadece yaşlı kadını değil, güzel bir kızı da nasıl yiyebileceğini düşündü. Ve sonra kurt kırmızı başlıklı kıza güzel çiçeklerle dolu kocaman bir çayır göstermeyi düşündü. Kırmızı başlıklı kız, birçok harika çiçeğe bakarken, büyükannesine taze bir çiçek demeti getirmenin iyi olacağını düşündü, çünkü bu onu da memnun ederdi. Evet, yoldan kenara kaçtı ve çiçek toplamaya başladı. Bir diğerinin onu çağırdığı gibi, bir çiçekten biraz koparsa, daha da iyi olur ve peşinden koşar. Ve böylece ormanın derinliklerine doğru gittikçe ilerledi. Ve kurt doğruca büyükannesinin evine koştu ve kapıyı çaldı. Büyükanne orada kimin olduğunu sordu. Ve kurt, turtayı ve şarabı getirenin kırmızı başlıklı kız olduğunu ince bir sesle yanıtladı. Yaşlı kadın inandı ve mandala basıp içeri girmesini emretti. Kurt mandala bastı, kapı uçtu ve büyükannesinin kulübesine koştu. Büyükannemin yatağına koştum ve hemen yuttum. Sonra büyükannesinin elbisesiyle şapkasını başına geçirdi, yatağa gitti ve bekledi. Bu arada kırmızı başlıklı kız koşup çiçeklerin peşinden koştu ve taşıyabildiği kadarını aldığında, büyükannesini tekrar hatırladı ve evine gitti. Kapının ardına kadar açık olmasına çok şaşırdı ve odaya girdiğinde büyükannesine seslendi. Cevap gelmedi. Torun yatağa geldi ve gördü, büyükanne yalan söylüyordu ve şapkasını burnunun üstüne çekmişti ve çok tuhaf görünüyordu. Kırmızı başlıklı kız şaşkınlıkla büyükannesinin neden bu kadar büyük kulakları olduğunu sordu. Ve kurt bir büyükannenin sesiyle cevap verdi, daha iyi duymak için. Sonra kırmızı başlıklı kız, büyükannesinin neden bu kadar büyük gözleri olduğunu sordu. Seni daha iyi görmek için, kurt cevapladı. Ve kollar o kadar büyük ki kavraması daha kolay. Kırmızı başlıklı kız, kurdun ağzını görünce ve sadece büyükannesinin neden bu kadar büyük bir ağzı olduğunu sorduğunda, kurt onu atladı ve çığlık attı, böylece seni yiyebilirim. Ve nasıl da battaniyenin altından atlayıp zavallı kızı yuttu. Bu şekilde yeterince içen kurt tekrar yatağa girdi, uyuyakaldı ve elinden geldiğince horlamaya başladı.
O sırada bir avcı büyükannesinin evinin önünden geçiyordu. Horlama işitti ve horladığı yaşlı kadına bir şey olup olmadığını merak etti. Eve girdi, yatağa gitti ve kurdun orada uyuduğunu gördü. Ve bu kötü adamı uzun süredir avlıyor. Onu bir silahla öldürmek istedi ama aklına kurt, belki de büyükannesini yuttu ve onun hala kurtarılabileceğini anladı. Bu nedenle ateş etmedi, ancak kurdunun ağzını genişçe açtı ve orada kırmızı bir bere parladı gördü. Bir kız ağzından fırladı ve büyükannesinin hala orada olduğunu söyledi. Avcı kurdunun ağzını daha da genişletti ve yaşlı büyükanne bir şekilde Red Riding Hood'un arkasından çıktı. Sevindiler, avcıya sarılıp teşekkür etmeye başladılar. Kurnaz bir kurda ders vermeye karar verdiler. Bir an önce büyük taşlar çıkardılar, kurdun ağzına ve karnına tıktılar ve onu avluya taşıdılar. Kurt uyandığında avcıyı gördü ve kaçmak üzereydi. Ancak taşların yükünü kaldıramadı ve yere düştü. Kurt ayağa kalkıp ağır karnını zorlukla karanlık ormana sürüklerken, bu üçünü de memnun etti. Onu bir daha hiç görmediler. Kurnaz kurda böyle bir ders verdiler ve kırmızı başlıklı kız, annesinin emirlerine bir daha asla itaatsizlik etmeyeceğine karar verdi.